Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Clicker Simulator oynayacağız. Yeni iki adamız geldi. Bununla birlikte yeni güçlü petler eklendi arkadaşlar. iki yüz yirmi beş milyona özel yeni egg eklendi. Burada da limited petlerimiz var. Yine çok güçlü petler var. Ve aynı zamanda biraz geç de olsa arkadaşlar bu oyunda bedava bir şekilde Game Pass almayı, hatta bu oyundan Robux kazanmayı öğrendim. Oğlum çok iyi lan. Hepsini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Evet gençler, oyunumuza girdik. Bir önceki adamız biliyorsunuz Ice, yani buz adasındaydık. Buralardan güzel petler çıkartmıştık. Şimdi bunun üzerine iki tane daha ada geldi. Hemen onlara bakacağız. Bundan sonra gelen Samuray var arkadaşlar. Samuray'a geliyorsunuz. Samuray'daki petler de çok güçlü ama hemen arkasından bir tane daha ada geldiği için bunlar biraz şey oldu. Ama yine de burada biraz kasıldım arkadaşlar. Şu ikisini en azından açabildim. Hemen onları sizlere göstermeye çalışayım. Şimdi iki tane en güçlü petleri aldım arkadaşlar. Yani şu T bir, T iki, T üç olanlar var ya, en sonuncusu zaten Secret Pet. Onu açamadım. T birlere hiç bakmıyorum çünkü gerçekten çok güçsüzler. Para da etmiyor arkadaşlar bunlar. Burada önemli olan T iki ve T üç. Hatta T iki de arkadaşlar e, ek hemen geldiyse açarsanız para yapıyor. Ondan sonra o da çok fazla para yapmıyor. Burada en güçlüsü T üç arkadaşlar. T üçte burada görmüş olduğunuz gibi Ninja Merge arkadaşlar, bunun adı burada da yazıyor. Bu da Legends of Samurai diye geçiyor. Şöyle güçlerine bakalım arkadaşlar. Ninja Samurai dediğimiz adam on Q ve Golden'da, tabii ki şu anda Rainbow yok elimde, vardı. Ben hepsini sattım. Bunları göstereceğim şimdi. Ninja Merge'de arkadaşlar yirmi sekiz Q E bu da, yani şöyle söyleyeyim, bu da Golden arkadaşlar. Bunlar Rainbow yapıp üstüne bunları işte birleştirirseniz, yani şu makinede birleştiriyorsunuz arkadaşlar, craftlıyorsunuz. Böyle yapınca bayağı bir yüz elli Q'ya falan ulaşıyorlar ama ben onları çok güzel fiyatlara sattım. Elimde hiç tutmadım bile. Şimdi en son adaya gideceğiz. Orada da sabahtan beri kasılıyorum arkadaşlar. Belki bir an önce satar Robux kazanırım diye düşünüyorum. Tabii ki biz öncelikle token kazanıyoruz. Sonra onları Robux'a çevirmeyi düşünüyorum ben. Yeni son adamızın adı da arkadaşlar Roma Island diye geçiyor. Roma adası yani arkadaşlar. Şimdi bu petleri çıkartalım. Hemen yumurtamızı gösterelim arkadaşlar. Yumurta yine burada. Tier birlere hiç dokunmuyorum. Çünkü zaten para yapmıyorlar. Bir de çok güçsüzler. Tier iki ve Tier üçleri şu anda toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Henüz Secret Pet çatlatamadım. Zaten bu oyunda bir tane Secret Pet çatlattım. Onunla da Game Pass'lerimi fullledim arkadaşlar. <laughs> Hepsini fullledim. Ve yine iki yüz yirmi beş milyona özel yeni bir yumurta eklendi arkadaşlar oyuna. Sadece şurada neyle alındığı falan yazmıyor ama buraya geldiğinizde iki yüz yirmi beş Q A yazıyor arkadaşlar. Ben önce free mi bedava mı lan falan dedim ama bedava değil galiba anladığım kadarıyla. Buradan da sadece Tier ikiyi çıkartabildim. Bu oyunda Tier iki, Tier üç çıkartmak, yani bu yumurtada daha doğrusu bu tarz yumurtalarda arkadaşlar limited'larda daha zor çıkartması. Zaten gördüğünüz gibi Tier üçte sıfır nokta sıfır sıfır iki diyor arkadaşlar. Buraya geldiğimde buraya baktığınızda sıfır nokta iki diyor. Yani bunu daha kolay çıkartabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle Roma yumurtasındaki çıkarttığım en güçlü petlere bakalım. Evet arkadaşlar, Roma yumurtasının yani şuradaki Tier iki ve Tier üçlerin arkadaşlar şöyle göstereyim. Hem Golden'ı hem de Rainbow'unu yapmayı başardım. Tier ikinin Golden'ı ve Rainbow'u bayağı şık duruyor. Tier üçümüzün arkadaşlar Golden'ı şu köşede kalmış. Rainbow'u da burada. Güçleri de bayağı iyi. Güçlerine de hemen bakalım. Tier ikimizin Golden arkadaşlar yirmi sekiz Q I Q E iken yani. Rainbow'u otuz dokuz Q E. Tier üçümüzün arkadaşlar elli üç Q E Golden'ı, Rainbow'u ise yüz elli dört Q E. Bayağı iyi. Hemen iki tane Rainbow'larını arkadaşlar craftlıyorum. Adı da değişiyor bu arada. Masked Ruler oluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kaldı. Bunu da craftlayalım Rainbow'lardan. Golden'larını craftlamıyorum. Zaten T ikileri alması çok kolay. Ama T üçler biraz zor. Elimde henüz e, Rainbow yok arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bir tane var görmüş olduğunuz gibi. Dört tane ihtiyacım var. O yüzden çok zor olduğu için sizin için bir tane Golden craftlayacağım. Cursed Empire oldu arkadaşlar. Böyle değişik bir isimlere dönüşüyorlar. İsimleri de değişiyor petlerin. Bu T ikimizin arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi craftladıktan sonra yani e, Rainbow'larını craftladım bu arada. O yüzden iki yüz sekiz Q E bir de maksimum levele ulaştırdım. Hemen bunu equipleyelim. En iyi petin yani T üçün de arkadaşlar maalesef Golden'ı vardı elimde sadece. O yüzden Golden'ını craftlayabildim ama onun da yüz seksen altı Q E bayağı iyi Golden olmasına rağmen. Rainbow'unun ne kadar olduğunu da biliyorum arkadaşlar. beş yüz Q E falan, yani inanılmaz güçlü Rainbow'u. Bayağı değişik böyle kanatlar manatlar çıkmış. Böyle bir değişik olmuş T ikimiz. T üçte Golden olduğu için çok sarı, çok gözükmüyor ama arkadaşlar bayağı yıldız mıldız bir şeyler çıkıyor <laughs> sağından solundan. Yani şekilleri gerçekten çok iyi. Bu oyun gerçekten petleri çok güzel yapıyor arkadaşlar. Ben bu oyunun petlerini gerçekten çok beğeniyorum. Tabi en iyilerini tak dediğim zaman hepsi e, ne oluyor arkadaşlar? T ikilerin Rainbow'larının craft-, craftlanmış hali oluyor. Bunlar da zaten iki yüz Q, Q E şu anda iki yüz sekiz Q E. Tabi daha full olmayanlar var. Bunların da full olmasını bekleyeceğim. Böylece dokuz tane çok güzel pet kullanıyor olmuş olacağım. Şimdi bunları da çıkarttık. Geldik iki yüz yirmi beş milyonluk Ege arkadaşlar. iki yüz yirmi beş milyonluk ekten sadece T iki çıkartabildim ama bunun golden'ını da normalini de çatlatabildim arkadaşlar. Hemen onu gösterelim. Ee, normalini de e, golden'ını da görmüş olduğunuz gibi çatlattım. Normali ismi bu arada iki yüz yirmi beş milyon trophy diye geçiyor arkadaşlar. kırk Q E. Golden'ı ise yüz altmış üç Q E arkadaşlar. Bayağı güçlü aslında Golden olmasına rağmen. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Golden'lar gözükmüyor ki abi, ben anlamadım ya. Bunların şu ortasını falan görünür halde getirin bari ya. Çünkü hiç gözükmüyorlar. Öyle olunca da petin güzel şekli gözükmüyor bence. Bu ikisi de değerli arkadaşlar, Robux yapıyor. Yani en azından Golden'ını kesin Robux yapıyor diye düşünüyorum. Tabii ki biz bunları token'la alıyoruz ama ondan sonra onu Robux'a çevirmenin bir mantığı geldi benim aklıma. Bilmiyorum olur mu olmaz mı, onları deneyeceğiz tabii ki şimdilik. Bu arada sezon var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sezondaki bütün hepsini toplamayı başardım. Hepsini aldım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi alttakini de aldım, üsttekini de aldım. Hepsini topladım.
Bence arkadaşlar bu alttakini de üsttekini de açmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda ana hesabımda açık ama yan hesabımda beraber açacağız bunları. Şurada size iki yüz yirmi, iki yüz elli Robux'a açılıyor veya token da harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten yüz otuz beş token'ını geri veriyor görmüş olduğunuz gibi. Şu petler inanılmaz para yapıyor. Ben bunları tanesini yetmişten sattım. Yani yetmiş yetmiş yüz kırk üzerine de yüz otuz beş alınca bunları da on beş on beşten sattım arkadaşlar. otuz da bunlar yaptı. Yani iki yüz elli harcıyorsunuz ama iki yüz üç yüze yakın falan geri alıyorsunuz. Bunun yanında böyle bir sürü de güzel eşyalar da geliyor. Boostlar da geliyor. O yüzden değer arkadaşlar. Kesinlikle alın. Görevleri yapacaksanız tabii ki. Şimdi arkadaşlar yan hesabıma girdim. Bu hesabımda mesela benim hiç Game Pass harcamamıştım. Yani hiç Game Pass almamıştım. Robux harcamamıştım. Şu anda iki tane Game Pass'im var mıydı? Bakalım. Of, hatta dört tane var arkadaşlar. dört tane var. Bunları bedava aldım. Sadece token harcayarak aldım. Zaten bir tane secret çıkartmıştım. O secret'la ben birazcık hızlı bir şekilde yükselttim. Çünkü dört K token'a sattım. dört K token'a satınca ana hesabımda da hepsini fulllememiştim. Ana hesabımdaki bütün Game Pass'leri almış oldum. Şimdi yan hesabım arkadaşlar iki yüz elli Robux atıyorum. Ee, çünkü şeyi almak istiyorum. Sezon pass'ini almak istiyorum. Aa, sezon pass'i iki yüz kırk beş token'a açılıyormuş. Robux'la daha pahalı lan. Ee, token'la daha ucuza geliyor. Token'la hemen açalım arkadaşlar. Bakın token'ını açtım. Benim ne kadar token'ım var? beş token'ım var şu anda. Ee, hemen sezon, e, ödüllerini toplayalım. Bunları hemen toplamayacağım. Şunu toplayabilirim. Kasılacağım zaman topluyorum. Çünkü burada, e, diğer oyunlardaki gibi tutma yok arkadaşlar. İstediğin zaman harcayayım diye bir şey yok. Bastığınız an hemen harcamaya başlıyor. O yüzden elimde tutuyorum. Bankaya yirmi beş tane storage geliyor. Yani yirmi beş tane fazladan pet koyabiliyorsunuz. Üstüne aşağıdakini de açarsanız elli, toplamda yetmiş beş. Bu da iyi. Bunları yine harcamayacağım, almayacağım şu an kasılmadığım için. Şunları toplayabilirim arkadaşlar. İksirlerimizi. Burada yine Robux yapan iki tane, yani token da yapabilen diyebiliriz. İki tane petimiz var. Bunları topluyorum. En az on beş on beşten satsam otuz buradan aldım. yüz otuz beşte şu an direkt almış oldum arkadaşlar. Şu sonundakini açamadım sadece. Onu da yavaş yavaş açarız. Burada questler var görmüş olduğunuz gibi. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Şurası günlük değişiyor. Günlüğü hiç kaçırmadan yapın, zaten çok kolay. Burası da haftalık arkadaşlar. İşte şu kadar tıkla, bu kadar pet çıkar, şu kadar saat oyna gibi görevleri var. Basit görevler yani. Şimdi biraz da arkadaşlar token kasmaktan bahsedelim. Zaten dediğim gibi bu, bu Tier iki ve Tier üçleri açarsanız bunları zaten Golden, Rainbow böyle değişiyor fiyatları. Rainbow oldukça daha pahalıya satıyorsunuz. Ben de şu anda iki bin dört yüz token var. Tabii ki ben önce dört bin oldu. Sonra harcadım, bine düştü. Sonra tekrar üç bine çıkarttım. Bir daha harcadım, bir daha çıkarttım derken sürekli böyle devir daim yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu göstereceğim tabii ki biraz eski kayıtlar. Oyunda video çekmediğim zamanlarda da kasılıyorum. Şimdi bir arkadaşımız geldi, yani yabancı tanımadığım birisi.
Onunla anlaştık. Şimdi onunla token arkadaşlar öncelikle ne kadar fiyat yapıyor takip ediyorum. Sonra bunlara mesela adam bunları çıkartmış. Ultimate Ninja Warrior demiş. doksandan al, aldım ben ondan. yüz seksen yani toplamda. Şimdi bir alıcı buldum mesela arkadaşlar. Bakın doksana almıştım. Bu adama kaça satacağım? Bakın yüz ona satıyorum arkadaşlar. yüz on veriyor. Yani yirmi Robux durduk yere ya da yirmi token durduk yere kârdayım şu anda görmüş olduğunuz gibi. Yeni bir oyuncumuz geldi arkadaşlar. Bu da benden Ninja Merch almak istedi. Ben de bunu tanesi ondan satıyorum. üç tane satacağım. O zamanlar bu ek yeni gelmişti. Şimdi o kadara satamayabilirsiniz. Yeni ekte kasılmanız lazım. Bir otuz token daha kazanmış olduk böylece. Yine başka bir oyuncumuz daha geldi arkadaşlar. Bu da benden T ikileri almak istedi ama bunlar craftlı hali bu arada. üç tanesini tanesi beşten verdim. on beş tane, yani on beş Robux ya da on beş token kazandım. Yeni bir oyuncumuz daha geldi arkadaşlar. Bu da benden o zaman iki yüz milyonluk egg'imiz vardı. Şimdi iki yüz yirmi beş milyonluk egg var. Oradan çıkan T iki ve T üçü sattım arkadaşlar bu adama. yüz yetmiş Robux verdi mesela ya da token verdi işte. Ve oyunda böyle böyle harcaya harcaya arkadaşlar bir yükseltiyorum bir harcıyorum. Şu anda iki bin dört yüz on üç var mesela bende. İkinci hedefim yan hesabımı da fulllemek, yani bütün Game Pass'leri almak. Ondan sonraki kazandığım tokenları nasıl Robux'a çevireceğim? Şimdi oyunda öyle bir şey yok diyeceksiniz. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar, bence çok mantıklı olur. Bir arkadaşınız gelecektir, oyundan Game Pass alacaktır Robux'uyla. Dersiniz ki Robux'la alma, işte grubuma git ya da şuraya git ya da Robux'u bana gönder, ben sana alayım, bende token var zaten. Böylece tokenları Robux'a çevirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunda da token ya da Robux işte böyle kazanılıyor. Yeni petleri de olabildiğince göstermeye çalıştım. Bu oyundaki güncellemeler şu anda bu seviyede arkadaşlar. Umarım e, işinize yarar bilgiler olmuştur. Umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.